Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce bir sıkıntı oldu, normalde videodaydım. Beni oyundan atma durumlarıyla beraber ben ölüyorum. Canlanma hakkım da yok. İnternetten dolayı canlanıp ölüyorum bir keresinde. Canlandırıyorlar, ondan sonra bir daha ölüyorum. Neden? İndiğim yerde, bak indiğim yerde altı kişi var ve beni oyundan atıyor. Hani atmasa belki bir şansım var. Ama oyundan atıyor. Böyle bir gıcıklık yapıyor. Ve iPhone on bir hani sürüm falan da oluş uyuyor. Neden attı ben anlamadım. Manıyorum, internetten mi attı? Ne oldu bilmiyorum. Artık kendime asacağım ya. Zaten özürlü takımındaydık. Neyse, hemen yeni bir yeni bir sayfa açtık hocam. Yeni bir sayfa açtık. Yeni bir sayfa açtık ve biz yine buradayız. Evet. Kıyafetimizi atalım. Belki giyen olur. Vay zengin put. Baksanıza benim M yedime bakın, bir onun M yedisine bak. Fakiriz işte, fakir kebabı. <coughs> Yine dört numarayım. Ben neden dört numarayım? Ne? Neyse, sakin olacağız. Sakin olacağız. Arkadaşlar bu arada şu hani o daireye değil de direkt şöyle, zaten hızlı inme taktiğini biliyorsunuzdur şey olarak, joystick olarak. Şuraya atlarsanız zaten hemen hız, daha hızlı bir şekilde indiriyor oyun sizi. Ve ondan sonra ne yapıyorsunuz? Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Hemen iniyorsunuz. Havaya bakın. Ve dediğim gibi hemen hızlı indik. Adam, evet. Wow! Silah olsaydı ben ölmüştüm. Bu kayıt da batmıştı yani silah olsaydı. Her neyse her neyse. Oo, molotof işimize yarar burada hocam. Evet. Ananız. İkinci kurban geldi. Hem de ayağımıza. Oo. Oğlum ne hızlısınız lan kardeş. Woo. Harika harika.
Şunun yerine A K'yi alalım. Sana bakalım. Sende U M P var. Wow, bomba yedik. Evet, böyle oldu. Şöyle bir gidelim. Dürbünümüz holo var. Holo çok bir işimize yaramaz. Evet. Bir kill daha. dört kill gayet iyi. yedi kişi var burada. dördü biziz. Ama bak bu sefer iyi takımdayız ha. Ölmemişler enayiler. Şöyle M dördü alalım. Ama şimdi P doksan çıksa bile almam. Zaten size şimdi orada hızlı loot alma şeyini de göstereceğim ortaya açtığınızda. Bir tane silahınızı bırakacaksınız arkadaşlar. Mesela ben A K'yi bırakacağım. M dördü kullanacağım için A K'yi bırakacağım. Orada Groza falan artık ne varsa biri gelecek elime illaki. Sonra adamlarla takas mı yaparız belli olmaz. Şöyle seni bir atalım. Sen buna gel. Şöyle onlar kalsın, belki Groza çıkar. Bu arada arkadaşlar benim en iyi hasarcım Groza. Onu söyleyeyim. Ben Grozacıyım acı. Siz en çok hangi silah seviyorsunuz? Bu arada bir dakikası kalmış. Adamları mezara kazdım. Adamların mezarını kazdım. Tabutla tabutu koy. Adamlar ta- ya niye konuşamıyorum? Evet. Adamları tabuta koymadan adamları tabuta koymadan bak. Dinliyorsun değil mi? Dinliyorsun değil mi? Adamları tabuta koymadan öldürdüm. Ya verme şunu. Amına. İstemiyorum silah. Lan amzık. Neyse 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 neyse. Sakin sakin. Bu arada ben açmayacağım. Daha hızlı açmama yardımcı oluyor benim açmayınca.
Ne amına koyayım?
Yani anlıyorsunuz. kırk iki kişi kalmış. kırk iki.
Ya.
kırk bir.
Ha? Alır mısın?
Ne diyorsun? Ananı sikeyim ya. Way mı deniyor? Denyo'nun çocuğu. Evet. Hayır verme. Evet mesela bak gördünüz. Şimdi bunları atıyorum hızlıca.
Kişisel şok cihazı ne be?
İşte kendini canlandırıyorsun. Onda da İbo niye alıyorsun ya?
Bayıldığımızda mı yapıyoruz bunu?
Aynen kendini kaldırabiliyorsun kendini.
Eyvallah.
Yok aldım onu.
Ya aldım.
Hmm. Ben aldım.
Hey bana bak.
Burada
Sal sal kıza sal kıza.
Bana bak bana.
Aptal çomar.
Ah!
I got supplies.
Adam
Hadi
Yazdım seni
enayi misiniz oğlum siz, adam
gidelim ya.
Hadi çıkalım evet.
canlanma şeyini bana verdi ya. Oğlum siz billurdan yürüyemiyorsunuz.
Nereye atlayalım?
Misyon.
Şeye. Evet orası.
Bir şeyler konuşuyorlar da ben anlamıyorum şu anda.
Orası çok fena kaynıyordur şu an.
Arkadaşlar bu arada şimdi bir daha bunu izleyeceğim ve tepki olarak ya da boş ver
Ve bu arada uçakta sadece ben varım. Gelmiyorsunuz mu?
<laughs> Geliyorum geliyorum.
onu yapmayın ya. Sizce videolarıma tepki videosu atayım mı?
Drop atıyor aslında. Drop'a mı gitsek, ne yapsak?
Ne düşünüyorsunuz?
Boş ver drop ya.
Enayiler daha hala konuşuyorlar la.
Bu binaya ineceğim ben direkt.
Şuradaki binaya değil mi?
Marked an open door.
Siz oraya gidin, ben bak şimdi. Arkadaşlar bu benim taktiğimdir. Özel taktiğim, bunu da hani ekran kaydındayken yapmam. Ama sizi gösteriyorum. Sizin için gösteriyorum bak. Buraya ineriz.
Aslında benim
Buraya ineriz değil mi? Bak şurada drop var. E şimdi ne olacak?
şeye gitmem lazım.
Böyle fuş edecek, dumanlarını atacak. Atıyor da. Şimdi buradan bak misteğini de görebiliyorum. Şuradan adamlar çıkınca onları da göreceğim.
Ananı satayım ya.
Zaten bir araç gelse buraya dar...
Ya bak Tuana, ben bunu ayarlayamadım.
Ananı sikeyim, niye mermi attım ya? Neyse neyse. Şunların sesini kapatayım. Salak salak konuşuyorlar. Evet. Arkadaşlar bunlar gelene kadar ben şu drop'a bakayım. Oo, adam varmış. Adam varmış da bizim haberimiz yokmuş. Kaçma lan, gel buraya. Ya nereye sıkıyorsun be oğlum ya? Yapmayın arkadaşlar, bu kadar saçma sıkmayın etrafa. Bir düzgün bir nişanını al da öyle sık yani. Enayi misin nesin? Ya famas varmış oğlum ya. Şansına sokayım adamın. Drop'a bakma şansı oldu, onda da öldü zaten onun. Şurada adam mı var? Şöyle bir yapalım. Ben... Oo evet. Enayi ne bakıyorsun lan? La oğlum bir cover al, bir canını bassana. Enayi H S yedin. Bak işte. Böyle bir vursam ne olur? Hiçbir şey olmaz ya. Oh! Ölüyorum. Dur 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 dur. Dur. Heh. Oha pezevenke bak, öldürüyordu. Canım olsa oynardım da. At bakayım.
Şurada. Şuradasın. Hadi. Hacı sert oynuyor. Ama baba affetmiyor. Adeta no bir. Ee, hadi bakayım. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Bunu ne zaman açtın?
Sabah. <laughs> Konuşma dedim ya. Onun şarj, şarj kablosu çıktı bile hadi. Lan dümdüz gidiyoruz. Oo, ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum şansım varmış lan kardeş. Şöyle bir adrenalin basalım. Oğlum orada deve var lan. Var mı bir adam? Adam yok, deveyi bırakmış gitmiş. Orada bir drop var. Evet. Aha. Neyse gidelim, adam yok gibi görünüyor. Sıkarsa da döner indiririz. Bir daha bakayım. Bu adamlar niye hep Iceberg tarafında oynuyorlar? Oha bizim iki numara asiliyici lan. Dur.
Yes. Nice hocam. Nice. Nice menü. <sighs> Boş verin, onlar orada oynasın. Bizim yedi kilimiz var. Aa. Ama buna dayanamam. Ananı sik. Bitirme ya. Ulan görüyorsunuz değil mi? Neyse, neyse arkadaşlar, şunları bir izleyelim. Bunlar bir şey yapacağı bu. Ya da neyse ya, izlemeyelim. Oo, abla güzelmiş bu arada. Evet, gördüğünüz gibi zaten sezon başladı. Elmas üç yüz. Yeni yeni. Şöyle çıkalım menümüze. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sekiz K D'miz var, harika. Şöyle ufaktan bir hesabı. Şöyle. Şöyle. Böyle. Ufak şuraya göstereyim. Böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. Bay bay.